Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Kısa bir video olacak. Arkadaşlar, YouTube kanalımın ilk videosu. Arkadaşlar, haftaya iki bir tane video atmaya çalışacağım. O olmazsa da zaten cumartesi pazarı ilk iki tane video atacağım. Merak etmeyin siz. Haftaya içi çünkü ben yurda gidiyorum. O yüzden yurttan 9'da geliyorum. Normalde yatılayım da. Yani bir 4 Ocak'tan itibaren ama şey olacak. Bir gün kalacağım, bir gün geleceğim. Beni öyle yaptılar. Niye? Çünkü mallar. Ben yatılı kalmak istiyorum. Ama öyle. Arkadaşlar hatta ben 47 TL yatırdım arkadaşlar buradan. Bakın 80 taş. Arkadaşlar kuzenim de onu istedi. Ben 47 TL yatırarak zombi aldım. Arkadaşlar 2 dakika kuzenimin hesabına geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim arkadaşlar hesaba. Bakın bunu da 47 TL yatırarak aldım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir kulüp, bunu okursunuz. Arkadaşlar bu iki hesap 8'den sonra girecek, oynayacağız yani bu hesapla. O da çok belki öyle olacak. Bu normal 8.30'da geleceğiz arkadaşlar. Kutunun niye? Yasak var 9'da arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar eğer çekilişi yapan herkes ben geldiğim zaman istek atsın. Abi ben şey yaptım deyin. <clears throat> Çekiliş yaptım. Kanala abone olup like attım. Kanala zaten biliyorsunuz. Ustayız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın her zamanki gibi. Bir tane daha. Bakın arkadaşlar bu kulübe giren herkes buraya Nita. Kurta benzeyen en çok Nita çünkü. Ve şeyi de çakalmış gibi. Şey yaparsanız sevinirim. Ama bu salak da bir kafadan sorun var galiba. Ben bunu kulüpten açacağım. Bu kalsın. Sarı ya da turuncu yapacağız arkadaşlar. Biz turuncu yaptık arkadaşlar da siz sarı yapabilirsiniz. Bu arkadaş Nita yaptı. O yüzden birkaç günlük atmam. Atacağım. Siz Nita yapın ve turuncu yapın renginizi arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar.